Belediye başkanlığımızın almış olduğu bir karar var. Tabela yönetmeliğiyle ilgili. Bütün o Arapça yazıların hepsinin sökülmesi gerekiyor.
خمسة وعشرين بالمية yirmi beş yirmi beş.
Sıfır lokantası.
Lokanası. Şey
Tabelalarla alakalı bizim bir uygulamamız var. Tabelanızın Türkçe karakter emlak haricinde hiçbir şey yok. Bunun uygun hale getirilmesi için size yedi gün süre vereceğiz.
Tamam. Tamam.
Bununla alakalı bilgilendirme yazısı e, imzalayacağız. Akabinde biz kontrollerimizi sağlayacağız. Eğer ki kaldırmamış veya değiştirmemiş olursanız bununla alakalı gerekli yasal prosedürü biz uygulayacağız. Bilginiz olsun. Teşekkürler. Sağ olun.
otuz üç beş C.
Yalova Belediyesi Zabıta Müdürlüğü'nden geliyoruz. Bu tabelalarla alakalı bir uygulamamız var. Tabelalarımızın, sizin tabelanızın özellikle e, usule uygun olmadığını tespit ettik. Eğer patent aldıysanız problem yok. Ama patent almadıysanız Türkçe karakterlerle Türkçe olması şartıyla altına yüzde yirmi beşi kadarı yabancı şekilde yazabilirsiniz.
Yirmi beş, evet. Evet, evet. Yani bu şekilde.
Onların hepsinin Türkçesini alalım. Orada Türkçesini yazalım. Kelimesini küçük punto halinde yazalım.
Eh, emlak.
Olay yavaş yavaş.
Tabelalarla alakalı bir uygulamamız var. Tabela ve dışarıdaki reklamlarla alakalı. Arapça kelimeleri, harfleri ancak Türkçe kelimelerin yüzde yirmi beşi kadar yazabiliyorsunuz. Bununla alakalı usulsüz.
Evet, şurada yazıyor bak Y.
Yabancı tabelaların denetimini yapıyoruz. Bundan dolayı dışarıda One Mation olarak camlara yapıştırılan re- reklam levhaları e, usule uygun değil. Bunun düzeltilmesi için biz yedi gün süre vereceğiz. yedi gün içerisinde Arapça olan harflerin silinmesi ve değiştirilmesi için kendisine bir e, yazı tebliğ edeceğim. İçeride ürünlerin üstünde yazılan bütün etiketler de e, Arapça, Türkçe.